Merhabalar, Çorum'a hoş geldiniz. Ben Hezar. Bugün beraber ruh çağıran olup ölen insan, hayvan, dev fark etmez kabirlerine elimizi daldırıp ruhlarını bedenlerine tekrar yerleştirip ölü ordumuzun bir parçası haline getireceğiz.
Ben ölümle yaşam arasındaki perdeyim. Nefesle mezar arasındaki ince çizgi.
Üzerine ben bu oynanışı biraz daha zorlaştırıp kölelerim dışında saldırmak için hiçbir şey kullanmayacağım. Tabi oyunu devam ettirmenin mümkün olmadığı bir iki yer hariç. E peki nasıl olacak bu? Hatta eminim Skyrim'de böyle bir şeyin yapılabileceğinden haberi olmayanlar dahi vardır. Öncelikle çağrı büyüsünü geliştireceğiz. Çünkü bu ölü diriltme mevzusunun temelinde aslında bu büyü yatıyor. Diriltmek istediklerimizin ruhlarını bu dünyaya geri çağırıyoruz. İkinci olarak yenilenme büyüsünü geliştireceğiz. Ben ölü diriltme dışında bir şey yapmayacağım için olabildiğince kölelerime fırsat oluşturmak için kendimi iyileştireceğim ki rakipler bana vursun, kölelerim de rakiplere vursun. Tılsımlama geliştireceğiz. Ne büyücüsü oynarsanız oynayın zaten tılsımlama şart. Son olarak da 15.000 abone kasacağız. İlk 3 hedef bendeydi, ben hallettim. Bu son hedefi de size bırakıyorum. Benim elimden bir şey gelmiyor bu konuda çünkü. Oyunumuza normal şekilde başlıyoruz. Karakter oluşturma ekranına geliyoruz. Necromancer yani ruh çağıran için önerebileceğim 3 ırk var. İlki Yüce Elf çünkü özel güçleri sayesinde kaç efsuna sahip olursanız olun sadece 4 saniyede tüm mananızı doldurabiliyorsunuz. İkincisi Kara Elfler. Özel güçleri yanınıza gelenleri yakıyor. Üzerine yıkım yetenekleri diğer tüm ırklardan 5-10 seviye daha önde başlıyor. Son ırkımız da Breton. Özel güçleri sayesinde büyücü rakiplere karşı çok daha güçlü oluyorsunuz. Yediğiniz büyüleri efsuna çeviriyorsunuz. Rakibin silahıyla rakibi vuruyorsunuz yani. Büyü direncimiz de var. Ben oyumu Breton'dan yana kullanıyorum. Az önce anlattığım özelliklerden favorim o. Ya ben bir halt yedim. Ne oldu bu karaktere böyle? Karakter ismi olarak aklımda hiçbir şey yok. Hiç ölü çağıran tanımıyorum. Ölümle çok uğraşan tanıdığımda LoL'den Yorick var. O da ölü diriltmiyor, ölülere yol geçiriyor. Skyrim'den çok LoL'ün hikayelerine daha hakimim. Hepsi de Tara yüzünden. Adımız Yorick olacak ve başlıyoruz maceramıza. Ralof ve Hadvar'dan kimi seçtiğiniz önemli değil. Breton oyuna kurt çağırma büyüsüyle başlıyor. Ben de onu atıyorum. Saldırmam yasak. Biraz oynanış bu şekilde olacak. Ben kölelerimi çağırıp izleyeceğim. Hayatın tadını çıkaracağım. Her videoda ben bir şeylerle uğraşıyordum, savaşıyordum. Bu sefer kölelerim savaşsın. Gördüğünüz üzere rakiplerimiz Romalı'ya benzedikleri için kurduğumuz artı 10 hasar fazladan vuruyor. Oyundaki en güçsüz çağrı büyüsü olmasına rağmen iyi dayanıyor bence. Ama bazen de saldırmayacağı tutuyor. O yüzden çok gelgitler yaşıyorum. Adı Pamuk mu olsun yoksa Terminator mu olsun diye. Sakin olanın adı Terminator bu arada. Oyunun başlangıç kısmında tek almanızın önemli olduğu eşya bu kafesin içindeki büyücü eşyaları. Özellikle oyunun başında çok rahat ettirecek size, emin olun. Büyücünün başlığı 30 efsun veriyor size. Yani 3 seviye öndeymişsiniz kadar efsununuz oluyor. Kıyafeti ise efsun yenilenme oranınızı %50 artırıyor. Kafesi yağmaladıktan sonra buradaki ayının yanına geliyoruz. Türkiye mi daha güçlü, Rusya mı tanık olacağız. Kurdumu çağırıyorum. Ralof da yalandan bir iki tane vuruyor ama kurdumuz açık ara farkla kazandığı için Türkiye'nin daha güçlü olduğunu görmüş oluyoruz. Savaşı kazandı, bir de uluyor aslanım benim. Helgen'i terk edip hemen büyücü taşını alıyoruz ki büyülerle ilgili yeteneklerimiz %20 daha hızlı seviye atlasın. Ardından Irmak Koru'ya gidip artık kimi takip ettiyseniz onun akrabasıyla konuşun. Ben Gerdur'la konuşuyorum ve verdiği eşyaları alıyorum. Sonra Helgen'den ve Gerdur'dan aldığım eşyaları satıp Irmak Koru'nun demircisinden bir korindon satın alıyorum. Çünkü büyücü çantası yapacağız. Bu çantaları sadece Anniversary Edition'a sahipseniz yapabiliyorsunuz bu arada, haberiniz olsun. Bir de deri lazım.
Deri içinde kurdumuzun boğduğu ayının postunu kullanıyoruz. Çantamızı ürettim. Bu çanta sayesinde hem 75 daha fazla yük taşıyabileceğiz hem de 20 efsun fazlamız olacak. Şimdi Akçay'a gidiyoruz, Ejder Konağı. Saray büyücüsünün yanına giderken de yolda bir yükleme ekranında Kayu çıktı karşıma. İlk defa görüyorum. Ve bir oyunun yükleme ekranı bile nasıl bug'a girebilir inanamıyorum gerçekten. Saray büyücüsünden ruh kapanı büyüsü alıyorum. Bu büyü normalde ruh cevheri doldurmak için kullanılıyor. Biz de o amaçla kullanacağız ama o amaçtan çok oyunu sömürmek için kullanacağız. Daha rahat sömürmek için ikinci adımımız ıssız kent. At arabasına atlayıp ıssız kente geliyoruz. Burada İlahlar Mabedi var. Talos Mabedi hariç tüm mabetlere buradan erişebilirsiniz. Talos Mabedi olamamasının sebebi de imparatorluk bu arada. Konum olarak tam düğünün yapıldığı yerin önü. Öncelikle büyücü oynuyorsanız iki tane işinize yarayabilecek mabet var. İlki Julianos Mabedi. Bunu etkinleştirdiğinizde 8 saat boyunca efsununuz 25 artıyor. Gerçek hayat 8 saati. Sadece eğer hızlı seyahat yaparsanız süresinin 10 dakika düşüyor. O yüzden her Skyrim'in başına oturduğunuzda besmele çekin, öyle başlayın. Zaten 8 saatten fazla da oynamazsınız diye düşünüyorum. Oynuyorsanız da oynamayın bence, ara verin birazcık. Diğer bir kutsama Akatoş kutsaması. Bu kutsama sayesinde de efsununuz %10 daha hızlı yenileniyor. Ben şimdilik Akatoş'u seçiyorum. Ama oyun esnasında sürekli buraya gelip o an hangisinin uygun olduğunu düşünüyorsam gelip seçeceğim buradan. Sürekli sürekli aynı şeyi görmeyin diye başta bir defa gösteriyorum size. Son olarak handa oda tutup uyuyoruz ki daha hızlı seviye atlayalım. Ve bir ceset lazım bize. Ne cesedi olduğu önemli değil. Bulduğumuz bu cesede ruh kapanı büyüsü atıyoruz. Her efsunun bittiğinde T basıp bir saat bekliyorum ki efsunun fullensin. Bu şekilde çağrı büyümü seviye atlatıyorum. O kadar hazırlık yaptık. O yüzden yapmışken tam yapalım. 100 seviye olana kadar atıyorum. Böyle de bir utanmazım işte. Ama ben savaşmayacağım, yaratıklarım savaşacak. O yüzden gelişmem gerekiyor. Bir de bu yaptığım işlem ekrandaki mod kuruluysa işe yaramıyor, haberiniz olsun. Bu arada kendiniz bug kullanmadan kasmak istiyorsanız tek yapmanız gereken düşmanlarınızın yanında çağrı büyüsünü kullanmak. Her kullandığınızda minik minik seviye atladığınızı göreceksiniz çağrı yeteneğinizi. Örneğin bu yaptığım çağrı yeteneğini de her rakibi kullandığınızda seviye atlıyorsunuz yani normalde. Ama onun olumsuz yanı düşmanın önünde T basıp bir saat bekleyemiyorsunuz. O yüzden daha yavaş kasılıyor yeteneğiniz. Tüm yetenek puanlarımı çağrı yeteneğine dağıtıyorum. Artık her zorluktaki büyüyü yarı efsun bedelini atabileceğim. Çağrı büyülerinin menzili uzadı, 3 katına çıktı. Çağırdığımız yaratıklar artık 2 kat daha uzun süre bizimle kalacak. Çünkü hepsinin bir süresi var, ölene kadar durmuyorlar. Çağırdığımız ifritler %50 daha güçlü olacak. Üzerine 2 tane yaratık çağırabiliyorum artık. Normalde sadece bir tane çağırabiliyordum. Hortlak çağırırsak onun da süresi uzadı. Eğer savaşta ölmezse vadesinin yetip ölmesi de daha zor olacak yani. Üzerine canlandırdığımız yaratıkların fazladan 100 canı olacak. Ne olsun daha. Bu arada aniden bu kadar sadece bir konuda seviye atladıktan sonra dikkat edin. Kıçı kırık ayaz örümceğinden bile böyle bir anda tek yiyebilirsiniz. Sorumlusu ben değilim. Şimdi çağrı yeteneğini hallettik. Sırada tılsımlama var. Bunun için okçu bölümünü izlediyseniz aynı yolu izleyeceğiz. Bu şekilde tılsımlama kasmak için oyunun Anniversary Edition haline sahip olmanız gerekiyor bu arada, haberiniz olsun. Önce haritada tam gösterdiğim yere Mirkule'ye gitmeniz gerekiyor. Önünde bir çıyan var, dikkat edin.
Azıcık güçlü. Ben burada öyle bir adam vardı, onu diriltip öyle kestim. Ardından kulenin önündeki tablete alev büyüsü atıyorum. Bu sayede çok zor bir iş becermişçesine bu kulenin sahibi biz oluyoruz. İçeride tılsımlanmamış iki asa var. İkisi için aslında burayı ele geçirdik. Bir de kalp taşları var. Asa tılsımlamak için sadece bu iki eşyaya ihtiyacımız var. Fakat burada tılsımlamayacağız çünkü bug bu mekanda çalışmıyor. Bug'ı çalıştıracak mekana gitmeden 12. seviyeye ulaşmanız gerekiyor. 12. seviyeye ulaştıktan sonra bir ulak sizi bir ziyafete davet ediyor. Ziyafet için yola çıkıyoruz. Yolda devlere saldıran haydutlara denk geldim. Eğer böyle birbirlerini yiyen NPC'lere denk gelirseniz hiç kaçırmayın derim. Bekleyin birbirlerini yesinler. En son siz kalan tarafa dalıp tüm ganimeti cepleyin. Tabi erken seviyede devlere dalmayın. Bir de ilginç bir bilgi, devler aslında siz gidip onları dürtüklemediğiniz ya da alanlarına girmediğiniz sürece saldırmıyorlar. Görüyorsunuz el kol yapıyor, kış kış diyor. Yaklaşmazsanız yanına uzay vuruşu yemezsiniz yani. Sonra karşımıza bir örümcek çıkıyor. Ben de kurtlarımı çağırıyorum savaşsınlar diye. Ama birden ikisi de uzaklara dalıyor. Sanırım Ümit Özdağ'ın 78 gündür içeride olduğu akıllarına geldi. Ümit Özdağ üzülmenizi istemezdi diyorum. Sağ olsunlar ikisi de saldırıyor ve kesiyoruz örümceği. Sonra iki ölü çağırana denk geliyoruz. Onlar da bizden diye çektim ama bana sadece buz attılar. Ölü çağıranların yüz karaları.
Seninle ortak bir amacımız var ama benzerliğimiz orada bitiyor.
İçlerinden biri öldüğünde onu diriltip arkadaşına dövdürttüm. Yumruklayarak öldürdü arkadaşını. Şimdi dövüşeceğimiz yerde büyücülerle savaşmamız gerekecek. Ve oyundaki büyücüler biraz bozuk. Her an tek yiyebilirsiniz. O yüzden haritada gösterdiğim konuma ifrit taşına geliyoruz. Bu taş sayesinde büyü hasarının bir kısmını efsuna çeviriyorsunuz. Emdiğiniz kısımdan hasar da yemiyorsunuz. Üzerine bir miktar da efsun kazanıyorsunuz. Şimdi Kambuz mağarasına geldik. Yemek yerken sakin sakin önümde bir vampir bir adamın boynuna yapışıyor. Çok ayıp bu arada. Sonra burası felaket bir hal alıyor. Kim kime dumduma bar kavgaları gibi herkes birbirine vuruyor. Şimdi kendi özel yeteneğimi de açıyorum. Az önce seçtiğimiz taşın gücüyle beraber büyüden neredeyse hiç hasar almıyoruz. Ama bunun şöyle bug'lı bir yanı var. Bu nasıl bir bug'sa USEP modu bile düzeltememiş. Çağrı büyüsüyle bir şey çağırmak istediğimde kendi efsunumu emiyorum. Saçmalığa bak. Ve yani çağrı özellikleriyle öne çıkan ırk da Breton oyunda. Çok güçlü deyip herhalde bu bug'ı düzeltmemeye karar vermişler. Arada bir denk gelirse çıkarabiliyorsunuz yaratık ama neye göre oluyor bilmiyorum. Etrafta gördüğüm tüm cesetleri diriltiyorum. Ama dayanamıyorlar ki. Adam bana can çalan büyü atıyor. Ben de onun efsununu çalıp canımı dolduruyorum. Sonsuz savaş veriyoruz. Bıktım, bu savaşın bir sonu yok ve hiçbir şey çağıramıyorum. Ben de büyü atayım bari dedim. De maşallah hasarımıza bakar mısınız? Adam kıvranıyor resmen. Gücümüz karşısında tir tir titriyor. Adam bana bir buz büyüsü atıyor. Hızıma bakın, şu an yürüyorum. Deniyorum yani ama o kadar dondu ki karakter kıpırdayamıyor bile. Uzun uğraşlar sonucunda ölen gargoylardan birini kendi saflarıma katmamla beraber zor da olsa kesiyoruz buradaki eşeği. Siz görmediniz ama baya uzun sürdü. Normalde böyle sürmüyordu savaşlarım. Artık bu mekan bizim.
Evden çıkıyorum seçtiğimiz taşı büyücü taşına çevirmek için. Çünkü tılsım yapacağız. Evden çıktığımda da mutlu mutlu yürürken biraz yüksekten zıplamışım, ölüyorum. Yani içeride 15 saat savaştık, ölmedim, bir ayağım takıldı hemen ölüverdim. Ve çok korktum içeridekileri tekrar kesmem gerekir diye de şükür kapıdan geçtiğimde otomatik kayıt almış. Şimdi büyücü taşını tekrar seçiyoruz. Önceki taş varken çağrı yapamıyoruz doğru dürüst. Sonra yatıyorum iyi dinlendi bonus almak için. Ve yatağın yanında da kuvvet iksiri vardı. Hem de en sağlamından, en değerlisinden. Verdiği statlardan anlamışsınızdır ne kadar değerli olduğunu. Artık Bethesda ne anlatmaya çalışıyor bilmiyorum. Asamı üretiyorum. Gördüğünüz üzere tılsım yeteneğim birden 16. seviyeden 50. seviyeye geliyor. Sebebi ise normalde asa üretemiyoruz Solstheim'e gitmeden. Mirkule oyuna Anniversary Edition modlarıyla eklendiği için Solstheim'e gitmeden asa ürettiğimizde normalden 20 kat daha fazla tecrübe kazanıyoruz. Bir asa daha üretme şansım var ama henüz üretemiyorum. Zaten önemli de değil. Zamanı geldiğinde üreteceğiz. Tılsımlamamı 100 yapmak istiyorum. Onun için de bir sürü ruh taşına ihtiyacım var. Şimdi oyunun mantığı şöyle çalışıyor. Eğer büyücülükle alakalı bir görev yaparsan normal olarak görevin ödülü de büyücülükle alakalı oluyor. Tılsımlama da büyücülükle alakalı. O yüzden büyücü kolejine katılacağız. Zaten bir sürü başka şey için de buraya katılmamız gerekiyordu. Koleje katıldıktan sonra kendi odamı yağmalıyordum. Daha şimdiden karşımıza bir sürü ruh cevheri çıktı. Ruh cevherlerini topladıktan sonra da deniz üstü köpürdü. Kolejde bir çağrı hocası var. Adı Pil. Ölü çağıran oynayacaksanız bu adamla aranızı iyi tutmanızı öneririm. Sizin çağrı ve genel seviyenize göre gittikçe daha güçlü büyüler satıyor. Bizim çağrı zaten 100. Ondan Dremora çağırma büyüsü alıyorum. Artık bu gevşeyi çağıracağız yanımıza kurt yerine. Gördüğünüz üzere baya baya kaliteli bir savaşçı. 10 düz vuruş atıyor, 9 ıska. Bir tanesinde utanmasa bana atacak. Şimdi büyücü koleji görevlerini yapıyorum. Ama o kadar sıkıcı ki kısa özet geçeceğim. Hatta kısa özeti bile hak etmiyor. Hiç bahsetmemeye karar verdim. Sadece görevleri yaparken karşılaştığım ilginç şeyleri göstereceğim. Şimdi ruh cevherimiz oluyor yavaş yavaş. Ama hep boş. Bunları doldurmak için oyunun başına satın aldığım ruh kapanı büyüsünü metfunlara atıyorum. Benim köleler kestiğinde rakibimizi ruh cevherlerimizi dolmuş oluyor. Yerde de böyle büyü tuzaklarına denk geldiyseniz büyü atarak imha edebilirsiniz. Aman diyeyim basmayın, tek yiyebilirsiniz. Bir de siz oynarken bence benim gibi başka şeyler olmadan oynamayı yemin etmeyin. Çünkü çağırdığımız bu yaratıkların sanırım sadece ruhlarını çağırıyoruz. Beyinlerini çağırmıyoruz. İki kişi bir metunu ortaya kıstırmış vuruyorlar. Biri alttan biri üstten. İkisi de tutturamıyor vuruşlarını. Ama rakip nedense her attığını vuruyor. Ölüyorlar haliyle. Bir başıma bırakıyorlar beni. Ben de topukluyorum güç toplamak için. Bu arada hep böyle salaklıklarını gösteriyorum ama işe yaramıyorlar sanmayın. Çok güzel çalıştığı yerler de var. Örneğin burada bu mekanın bölüm sonu canavarına karşı savaştıkları halde hatta birisi sandalyeyle vs atıyor. Gene de rahatça kesebiliyorlar düşmanı. Hatta birkaç yerde üst üste tek attıklarına şahit oldum. Hatta bir yerde onları çağırdım. Arkada ganimet toplarken bir gittim savaş alanına rakibin kafasını koparmışlar. Yuvarlanıyordu rakibin kafası yerde. Şimdi tılsım yükseltmek için çok fazla ruh cevherine ihtiyacımız olacak. Bazılarını da dürüst olmayan yollardan topluyorum. Çalıyorum ama herkesin ortasında çalarsanız yakalanırsınız. O yüzden E basılı tutarak ruh cevherini kimsenin olmadığı bir yere kadar götürüp orada yakalanma tehlikesi olmadan cepliyorum. Topladığım eşyaları da bir yandan satıyorum.
Habire sağda solda gezmeyeyim diye satıcı eşyalarımı sattıktan sonra oyunu kaydedip bir tane yumruk atıyorum. Sonra son aldığım kayda döndüğümde tüm parası yenilenmiş oluyor. Ama bu da aynı şekilde USEP kullanıyorsanız çalışmayacak, haberiniz olsun. Hikayeyi anlatmadığım için böyle anlatması da çok garip oluyor ama bir göreve giderken birden ışınlandım, nasıl bilmiyorum. Başka bir göreve giderken de karşımıza orakçı çıyan çıkıyor. Çok tehlikeli bunlar. Hatta sırf bu yüzden Skyrim'in en güçlüleri videosuna da ekledim. İki Daedra savaşıyor Çıyan'la. Biri ölüyor. Diğerinin de kim bilir kaç canı kaldı. Cidden aşırı güçlüler. Tekrar bir çıyan daha çıkıyor karşıma. Bu sefer iki Daedra'yı da bırakıp bana saldırıyor. Harika sıyrılma hareketlerime rağmen nasıl yapıyorsa it oğlu havada yakalayıp tek atıyor bana. Görevden bahsetmeyeceğimi söyledim ama sadece hoşuma giden mutlu bir haberi sizlerle paylaşmak istedim. Bu adamı sevmiyordum zaten hiç. Öldü. Helvasını yiyelim demek için gösterdim. Görevde bir yerde de bunlar saldırıyor. Allah'ım yani görseniz hem aşırı tanklar hem de benim yaratıklar saldıramıyor. Biraz hile yaptım. Oyunu hızlandırdım. Çünkü bu çekilecek dert değil yani. Böyle AFK 2 saat burada beklemem gerekiyor. Kendim de müdahale edemiyorum. Şimdi hem Büyücü Koleji'nin sıkıcı seçilmiş kişi görevleri bitiyor. Hem de bitmeden size bir şey göstereceğim. Ayin taşına geliyoruz. Tam haritada gösterdiğim konumda. Bu taş sayesinde günde bir defa çevremizdeki tüm NPC'leri diriltebiliyoruz. Bizim adımıza savaşıyorlar. Ve seviyeleri de önemli değil. Yanında Ulfric ölsün onu bile kaldırabiliyorsun yani. Bizim için harika. Üstelik normalde doğurduğumuz iki yaratık da bu taşın gücünden etkilenmiyor. Yani 2 artı sonsuz diriltilmiş dostumuz olabiliyor şu an. Tabi ceset lazım. Bakınız şekil A'da gördüğünüz üzere kendime sadece Z tuşuna basarak koca bir iskelet ordusu kurdum. Üstelik efsunumu canımı hiçbir şeyimi harcamadım. Burada da ejderha kesiyor aslanlar. İki kişi koca bir orduya karşı savaşıyorlar. Burada da 2 saniye önce övdüğüm eşeklerin bir hayaleti kesemeyişini izliyorsunuz. Ben vuramıyorum da zaten. 10 saat boyunca boşa kılıç salladılar nedense. Bu hayaletin özelliği o desem hayır. Bundan bir tane daha vardı, gayet kolay kestiler. Hatta çekmemişim bile, o kadar kolay ki. Kurda sormuşlar ensen neden kalın diye, o da demiş ki kendi işimi kendim görürüm. Gerçekten de öyle yani, bu yaratıklara güvenmek can sıkıcı olabiliyor bazen. O yüzden oynarsanız benim gibi yapmayın, yıkım büyüleriyle beraber oynayın. Buradaki boss'u kestikten sonra içinden Magnus'un asası ve Morakey diye bir maske düşüyor. İkisini de almayı ihmal etmeyin. Ne çeşit büyücü oynarsanız oynayın işinize yarar. Benim bu Daedralar bozuldu. Kesinlikle rakibe vurmamayı yemin etmişler gibi sabrımı sınıyorlar adeta. Hatta kılıçları içinden de geçiyor görüyorum ama yok, hasar yemiyor rakip. Adamın manası bitti, yumruklarla savaşıyor ama hasar da yemiyor. Savaştan önce de zaten bize bir sürü hakaret etti. Normalde burada onu aşağılayacaktım, işte bize böyle dedi ama nasıl tek yedi falan diye, onu da diyemiyorum.
Acıdan nasır tutan yüreğime sözlerin işlemez.
Savaştan sonra bir sıra dayağı çekeyim kendilerine gelsinler dedim de bu sefer de bana düşman oldular. İki taneden fazla ruh çağıramadığım için iki tane daha çağırdım ki ilk çağırdıklarım yok olsun. Yoksa beni kesin yok ederdi bu itler. Şimdi büyücü koleji görevleri bitti. Bir ton ruh cevheri topladık ve doldurduk. Tılsımlamamızı 100 yapmaya hazırız. Önce üretemediğimiz yere asa üretiyoruz. Neden daha önce üretilmiyordu da şimdi üretilebiliyor bilmiyorum. Belki de bildiğimiz büyülerle alakalıdır. Zaten asa ile beraber 67. seviyeye geliyor tılsımlama. Topladığım hafif eşyalara bastığım tılsımlardan sonra ucu ucuna 100. seviye tılsımlamaya ulaşıyoruz. Hafif olmasının sebebi de satarken kolay olsun üzerimde taşımak diye. Tılsımladığım eşyalar da bunlar. Ama arada gidip sattım çünkü yenilenme seviyesi artırmam gerekiyor parayla. Şimdi tılsım yapmadan güzel bir kıyafet almam gerekiyor. Ama ben bir hata yaptım. Buraya gelmeden önce 48. seviyeye ulaşmazsanız bu kıyafeti alamıyorsunuz. Ben bu hataya düştüm ve 48 olmadan geldim.
48. seviyeden sonra geldiğinizde yapmanız gereken şey de buranın son boss'unun taht odasının içine girmeden önce oyunu kaydetmeniz. Ardından son boss'un odasına girip maskesine bakmanız gerekiyor. Eğer kafasında iskelet maske yoksa son kayıt aldığımız yere dönüp tekrar deneyeceğiz. Son boss'un kafasında iskelet maskesi görene kadar bunu yapın. Ben erken geldiğim için olmuyor. Bu adamı öldürdüğünüz için kıyafeti kaçırdığınızı düşünüyorsanız hiç merak etmeyin. Skyrim'de çareler tükenmez. Az sonra halledeceğiz. Önce Tolfir'in yanına gidip ışık topu büyüsü alıyoruz. Issız kentin önüne gidip daha doğru büyü atıyoruz. Gördüğünüz üzere aşırı hızlı bir şekilde başkalaşım yeteneğimiz ve genel seviyemiz yükseliyor. Başkalaşım 100 olduğunda yeteneği efsanevi yapıyorum ki tekrardan kasıp seviye atlayabilelim. Sürekli soruyorsunuz yorumlarda ne işe yarıyor efsanevi yapmak diye, tam olarak bu işe yarıyor işte. Oyundaki seviye sınırını kaldırıyor. Sonsuz seviye kasabilirsiniz. Yeteneği 4 defa efsanevi yaptıktan sonra 100. seviyedeki özelliği açıyorum. De çağrı büyüsü geliştirecekseniz açmayın. Çünkü bu yetenek de çağrı büyülerini atmamı engelliyor. Ben sonradan tekrar efsanevi alıp bu yeteneğin üzerimden gitmesini sağladım. Yoksa ama çok iyi bir özellik. Bir de buradaki %30 büyü direnci veren yetenek harika. Çünkü büyücüler birazcık kırık. Ne kadar karşı koyabilirseniz o kadar güzel. Şimdi o bahsettiğim kıyafeti başka bir yerden alacağız. Alacağımız yere giderken de Dremora için deniz üstü köpürüyor. Bu sefer gelmemiz gereken yer Boulderfall mağarası. Çevirmeye üşenmişler sanırım. Haritada tam olarak burada. İçeri girmeden oyunu kaydedin. Çünkü her girdiğinizde kıyafeti farklı oluyor. İskelet bir maske arıyoruz biz. Ben de muhtemelen bir moddan ötürü buradaki ölü çağıran ben de ölü. Sizde muhtemelen canlı olacak. Öldürüp öyle alın kıyafetlerini. Peki altı üstü bir kıyafet için niye bu kadar uğraştık diye olabilirsiniz. Sebebi bu kıyafetin bize fazladan bir tane daha yaratık çağırmamızı sağlaması. Oyunda Anniversary Edition'a sahipseniz ölümsüz hayalet çağır diye bir büyü var. Bu büyü zayıf çağrı sayılıyor. Sebebi bir Efsun'a bile bu büyüyü atabilmeniz. Ne kadar Efsun harcayıp atarsanız statları ve gücü o kadar fazla oluyor. En fazla 300 mana harcayabiliyorsunuz. Bizim Efsun havuzumuz geniş olduğu için 300 manaya bunu çağırıp kıyafetten gelen zayıf çağrı yaratığı kontenjanını bu pehlivana harcayacağız. Ama güçsüz olmuyor 300 Efsun bedel ödediğiniz için. Şimdi tılsımlı kıyafetler üretmeye hazırız. Baş ve gövde hariç kıyafet takı tokalarıma çağrı yeteneğinin ve yenilenme yeteneğinin Efsun bedelini düşüren tılsımlar basıyorum. Zaten en çok o iki yeteneği kullanıyorum. Ne kadar çok canımı doldurabilirsem o kadar güzel benim için. Kıyafetlerimiz hazır artık. Şimdi bizim çağrı hocasının yanına gitmemiz lazım. Ama aynı üniversite hocaları gibi asla odasında yok. Her odayı tek tek aramamız gerekiyor. Sonra bir anda hiç beklemediğimiz bir yerden çıkıyor. Çağrı yeteneğiniz 80'in üzerindeyse bu hocadan bir görev alabiliyorsunuz. Görev sonucunda başka şekilde elde edemediğimiz birkaç büyüye erişebileceğiz. Görevde hoca bize bir serbest Dremora çağırıp, köle olmayan bir Dremora yani, onu ehlileştirmemizi istiyor. Çağırıyorum Daedra'yı. Ardından böyle farklı farklı yaratıklarımı çağırıyorum. Çeşit olsun, yeni bir şeyler görün. Ayımız var, şok atan iskeletimiz var. Ne ararsan var. İkinci defa çağırıyoruz dövmeye. Bu sefer tılsımlama hocası da yardıma geliyor. Ama nedense sanki tılsımlama hocası değil de Mike Tyson'ın hocasıymışçasına yumruklarla savaşıyor. İki defa dayak yedikten sonra Dremora ehlileşiyor ve bize istediğimiz taşı getiriyor. Taşı alıp çağrı hocamıza veriyoruz. Nedendir bilinmez, taşı aldıktan sonra sürekli otur kalk squat yapıyor hoca. Sağda solda geziyor. Sinirlendiriyor beni. Belki korkar diye garip garip hareketler yapıyorum ama bu sefer benim hatammış. Ne gördün dememiz lazımmış. Eski konuşma seçeneği gitmediği için ben taşı vermedim sanıyorum. O da sürekli aynı şeyleri söylüyordu.
Ne gördün dedikten sonra bizi ölene kadar yanımızda duran bir ifritin büyüsünü veriyor. Ama benim işim olmaz ifritle falan. O yüzden bu görevi yaptıktan sonra hocadan satın alabileceğimiz büyülerden birini alıyorum. Bu büyü sayesinde ölü bir bedenin ölene kadar bizim için savaşmasını sağlayacağız. Üstelik öldüğünde diğer hortlakların aksine kül olmuyor. Ceset olarak ölüyor ve tekrar diriltebiliyoruz. Şimdi ben bizim hocadan ölüm rahibi çağırma büyüsü aldım. Şu yaratığın karizmaya bakar mısınız? Sanki ben onu değil de o beni çağırmış gibi bir tipi var. Harika bir yaratık bu. Çünkü ölü biri gördüğünde o da bizim adımıza savaşması için ölüleri diriltiyor. Üzerine eğer kendi ölürse 3 tane yaratık doğurtuyor. Yani ordumuz gittikçe büyüyor.
Domuz gibi nefes alma ne?
Üzerine bunlardan 2 tanesini aynı anda çağırabiliyoruz. Şimdi ceset diriltebildiğimizi söylemiştim. Bize güçlü bir tane ceset lazım. Ve o cesedi biz üreteceğiz. Bu ceset için 3 eşyaya ihtiyacımız var. İlki Daedra kalbi. Akşay'da yoldaş karargahının alt katında var bir tane. Oradan çalabilirsiniz. Ben öyle yaptım. İkincisi köpek eti. Akşay'da gene Ejder Konağı'nın mutfağında köpek eti var. Onu da oradan çalıyorum. Sonra ihtiyacımız olan şey bir kuru kafa. Bunu Büyücü Koleji'nin içinde de bulabilirsiniz. Sağda solda savaştığımız iskeletlerden de alabilirsiniz. Büyücü Koleji'nin derinliklerinde Midden'da bir mekan var. Buradaki kaideye çağrı görevinde aldığımız taşı yerleştirip bağış kutusuna az önce bahsettiğim 3 eşyayı yerleştiriyoruz. Bu sayede bir Daedra efendisi çağırmış oluyoruz. Bizim çağırdığımız Daedralardan daha güçlü bu. İki kişi araya alıp kesiyoruz. Ardından hocadan aldığımız sonsuz diriltme büyüsüyle diriltiyoruz. Daha yeni çağırdığımız için gözü falan açılmadı bebek daha ama ileride açılacak inşallah. Ölene kadar kullanabiliyorsunuz bu Yiğido'yu. Öldüğünde de tekrar diriltiyoruz ama zor ölüyor zaten. Şimdi Anniversary Edition kullanmayan ölü çağıran kardeşlerim için bir asa göstereceğim. Tam olarak haritada gösterdiğim kısımda benim olduğum yere gelmeniz gerekiyor. Haritada işaretli olmayan bir höyük var burada. Höyüğün içinde bedavadan hortlak asası var. Bu asayla bir tane çok güçlü yaratığı daha güçsüz de olur. Diriltebiliyorsunuz. Mananız bittiğinde falan çok işinize yarar. Ben asa kullanmayı pek sevmiyorum. Ondan kullanmadım ama görün. Şimdi gene özellikle Anniversary Edition'a sahip olmayanlar için bir görev ve bir eşya göstereceğim. Oyunun o haline sahip olanlar da kullanabilir tabi. Miğfer Yeli'ne Ulfric'in memleketine geliyoruz. Bu görev için mezarlığı ziyaret ediyoruz. Miğfer Yeli'ne ilk gittiğinizde bu göreve hemen başlayamıyorsunuz bu arada. Ama daha önce geldiyseniz aktiftir. Mezarda bir cesetle karşılaşıyorsunuz. Bir kadını birisi öldürmüş ama kim olduğunu bilmiyoruz. Biraz dedektiflik yapıp bulmanız gerekiyor katili. Şahitleri sorgulayarak başlıyoruz görevimize. Cesedin başında 3 kişi var. İlki Calixto. Bu adam bu şehrin müzecisi. Neler oldu gördün mü diyoruz. Katili kaçarken gördüm ama yüzünü göremedim diyor. İkinci görgü tanığı bir şeyden haberim yok ama cesedin parasına dokunulmamış. Katil demek ki hırsız değilmiş diyor. Son kişi dilenci. O çığlık duyup koşmuş buraya, bir şey görmemiş. Şimdi şehrin yaverine haber veriyoruz araştırma yapacağız diye. O da eyvallah diyor ve cesedin yanına gidiyoruz otopsisi yapılmış mı diye. Cenazelerle ilgilenen kadın da bize cesedin üzerindeki kesiklerin ayinimsi bir şey olduğundan bahsediyor. Bir çevreyi araştır diyor. Ben de cesedi diriltiyorum. Belki dile gelir katilini söyler diye ama yok, ağzını açmıyor. Sadece ah uh diyor. Bir de cesetle beraber cinayet mahallindeki kanları takip ediyoruz. İsterseniz bu evi gizlice maymuncukla açıp girebilirsiniz. İsterseniz de evin sahibinden izin alabilirsiniz. Ben sahibinden izin aldım. Zaten oyun işaretliyor sahibinin yerini. Evin içinde önemli araştırmanız gereken iki yer var. Siz tabi ilk defa yapıyorsanız her yerini araştırın. Biri bu raftaki kolye, diğeri de bu dolabın arkasındaki gizli oda.
Bulduklarınızdan sonra anlıyoruz ki birileri ölü diriltmeye çalışmış. Ölü diriltmek için de bu kadar emek harcaması ilginç gerçekten. Biz mi çok yetenekliyiz, katil mi çok beyinsiz bilmiyorum artık. Araştırdığımız evin içinde kasaba dikkat diye bir sürü kağıt bulmuştuk. O kağıdı yazan kişiyle konuşuyoruz. Ölü çağırma ayinlerinden bahsedince saray büyücüsünün bunu yapabileceğinden bahsediyor. Çünkü adam büyücü, yani yapsa yapsa o yapar diyor muhtemelen. Ardından bulduğumuz madalyonu şehrin yaverine gösterip müzecinin yanına gidiyoruz. Kolyeyi ona göstermemizi istiyor çünkü. O da bize kolyenin 500 altın ettiğini, istersek ona satabileceğimizi söylüyor. Eğer ölü çağıran oynuyorsanız burası çok önemli. Kesinlikle satın kolyeyi. Bu adım da çok önemli. Şimdi saray büyücüsünün yanına geliyoruz. Bu adam olaylardan bahsettiğimizde benim bir suçum günahım yok. Kimseyi diriltmeye de çalışmadım. Ve anlattıklarına bakarak şunu söyleyebilirim ki bu gece bir cinayet daha işlenecek. İnanmazsan git de bak diyor. Gece gidiyoruz pazara. Bir de ne görelim. Calixto bekliyor burada. Katil bu zaten. Ben o yüzden kölelerim saldırsın diye bir yumruk attım ama katili dövüyorum diye muhafız beni tutuklamaya çalıştı. İlle bir şey olduktan sonra müdahale etmemiz lazım sanırım. Lazım değil bu arada. Adam bıçağını çektikten sonra vurabilirsiniz. Bu sefer katilin suç işlemesini bekledim. Ben katile yumruk atar atmaz bana dalan muhafız şimdi transa geçmiş bekliyor. Başka bir şey derdim de neyse. Önünde işlenen cinayete rağmen hiçbir şey yapmıyor. Gene ben kovalayıp kesiyorum katili. Üzerinden de hortlatan madalyonu çıkıyor. Efsunumuzu 50 artırıyor bu kolye. Üzerine çağırma büyülerimizin efsun bedelini 125 düşürüyor. Ama karşılığında canınız ve kuvvetiniz daha yavaş yenileniyor. Verdiği özelliklere bakarsak kesinlikle değer. Kendiniz tılsımlama yapmak istemiyorsanız tepe tepe kullanın. Şimdi gene Anniversary Edition severler için Mara'nın gözü göletine geliyoruz. Haritada tam olarak burada. İçeri girdiğimizde bir ceset ve yanındaki kağıtlara denk geliyoruz. Birden etraf cinleniyor, korkmayın hiç. Ya da Nas Felak falan okuyun. Yerdeki kitapları okuduğumuzda bu mekanla ilgili ne yapmamız gerektiğiyle ilgili ilk ipucunu alıyoruz. Biri gezilerini anlatmış. Şuraya buraya gittik sonra şuraya diye. Etrafta da meşaleler var. Meşalelerin üzerinde de mekan isimleri yazıyor. Kitapta yazdığı sırayla cebime atıyorum sırayla meşaleleri. Hepsini attıktan sonra cinlenen eşyaların birini cebe atıyoruz. Ama hala buradan çıkamıyoruz. Eşyanın adı solucan asası. Zaten bu asa için geldik buraya da. Bu eşya çağrı seviyenizi 80 yaptığınızda görevler ve para karşılığında alabildiğiniz bir büyünün asa versiyonu. Asa olmasının avantajı mana istemiyor oluşu. Ama çok çok güçlü bir asa. Gene paranın gücü yani. Para verdiysen bu güce erken ulaşabiliyorsun. Bu asayla bir iskelet kaldırıyoruz. Ardından bir kasaya erişebilme hakkımız oluyor. Kasanın içinde böyle bir miğfer var. Bu miğfer sayesinde çağırma büyülerimizin efsun bedeli %25 düşüyor. Üzerine rakip hortlaklara karşı daha fazla vuruyorsunuz. Gene ölü çağıran oynarken kullanabileceğiniz güzel eşyalardan ama tipi iğrenç. Bir de burada bir mabet var. Bu mabedi ben buradan başka hiçbir yerde görmedim. Bizim işimize yarayan kısmı çağırma büyülerinin efsun bedelini %5 düşürüyor. Sonra uyuyup rüya alemine gelip 3 tane ruh cevheri topluyoruz. Son olarak buradaki tutacaklara ruh cevherleri yerleştiriyoruz. Sunağı etkinleştirdiğimizde tüm ruh cevherlerimiz kara ruh cevherine dönüşüyor. Kara ruh cevherleri normal ruh cevherlerinden çok daha değerli. Üstelik bu cevherleri eğer normal ruh cevheriniz varsa burada sonsuz dönüştürebiliyorsunuz. Artık burayı para kazanmak için mi kullanırsınız, normal ruhlarla uğraşmamak için mi kullanırsınız, orası size kalmış. Şimdi size ara ara yenilenme yeteneğimi para karşılığı geliştirdiğimden bahsetmiştim. Sonunda 70. seviyeye ulaştı ve hortlatan özelliğini açtım.
Açıklamasında her ne kadar bütün büyüler hortlaklara karşı etkilidir yazsa da siz hortlak olduğunuzda yaptığınız büyüler de güçleniyor. Eğer USEP modu kuruluysa bu da düzgün çalışmıyor bu arada. Ekrana yerleştiriyorum hortlaksak ve bu yetenek açıksa ne tür güçlendirmeler aldığımızı. Şimdi hortlak olacağız. Nasıl peki? Vampir olacağız aslında ama merak etmeyin. Görevlerinin tamamını yapmayacağız. Gidip şafak muhafızlarına katılıyoruz. İlk görevimize giderken Daedra'yı bırakıp onun yerine bir dev alıyorum. Tamamen fantezi. Daha güçlü olduğu için falan değil, yapabildiğimizi görün istedim. Görevde artık dost düşman o kadar karışıyor ki düşman olan 2 saniye sonra dirilip dost oluyor. O kadar çok kişi savaşıyor ki haritanın üzerindeki kırmızı noktalardan takip ediyorum düşmanları. Serena'ya giderken karşımıza vampir gece üstadı çıkıyor. Sonsuz diriltilecek dostlarımıza bir yenisi eklendi. Kendisi 65. seviyede. Serena'nın babasından bile daha yüksek seviyesi. Çok güçlü bir varlık, üzerine kendisi de ölü diriltebiliyor. Yani bunu yanımıza aldığımızda aslında iki kişi almışız gibi düşünebilirsiniz. Bu arada bu vampir birini diriltmese de yanımıza alınır. O hali bile aşırı güçlü. Bir yerde nasıl oldu anlamadım, düşman oldu bana. Anlık elim ayağıma dolaştı, öldürecek sandım beni. Ama çağırabildiğimiz yaratıkların sınırı olduğu için fazladan yaratık çağırıp ruhunu kovuyoruz. İlk çağrılan sınır aşıldığında yok oluyor çünkü. Sonra geri çağırıyoruz, ihtiyacımız var. Şimdi Serena'yı alıyoruz yanımıza takipçi olarak.
Bana dünyanın bazen güzel olabildiğini hatırlatıyorsun. Bazen de gafil.
Bilin bakalım Serena'nın ne gücü var? Evet, ölü diriltme. Artık hesabını yapamıyorum. Savaşa girsek kaç kişi olabiliriz en fazla diye. Burada da üzerine 15 kişi koşunca korkan bir metfun görüyorsunuz. Ben olsam ben de korkardım, haklı aslında. Saldırmayı aklından bile geçirmiyor. Direkt kaçıyor. Cidden oyunda böyle bir mekanik var mı acaba? Görev yerinden çıkıyoruz. Karşımıza standart gece gözcüleri çıkıyor. Bunlar normalde vampirlere falan düşman. Yanlarından iki vampirle geçiyoruz ama takmıyorlar bize. Saldırsalar falan güzel olurmuş bence. Şimdi gelip Serena'nın babasından bizi vampir lord yapmasını istiyoruz. O bahsettiğim güçlendirmeleri almak için ama ben USEP modunu geri açtım. Oyun çok bug'lı olduğu için. Kapatmak da istemiyorum. Vampir olduktan sonra kıyafetlerinizi çıkarıp giyerseniz üzerindeki tılsımın gücü artıyor. Bende moddan ötürü artmıyor. Hatta ben kaydı geri alıyorum çünkü buradaki güçlerin hiçbirinden faydalanmayacağım. Vampirlikten vazgeçmemin diğer sebebi de Serena'yı hemen yanıma alamıyorum. Görev yapmam gerekiyor vampir görevlerini. Bir an önce yanıma almak istiyorum o yüzden. Şimdi gücümüzü tam anlamıyla gösteremediğimi düşünüyorum. O yüzden iç savaş görevlerine katılacağız. Orada çok adam oluyor. Geçen bölümde fırtına pelerinlere katılmıştık. Bu bölümde imparatorluk tarafının gönlü olsun diye onlara katıldım. İlk görevleri biraz insafsızmış bunların. Koca kaleyi fethet gel diyorlar. Fırtına pelerin tarafı sadece bir tane buz heyulası öldürmemizi istemişti. Kaleyi fethediyoruz. Ben gene tanklarken tek yiyorum zırhımız olmadığı için. Biraz dayanıksızız. Ama Efsun havuzum o kadar geniş ki çok uzun süreler yenileyebiliyorum canımı. Arada aksilikler çıkabiliyor tabii bu çeşit. Başta aldığımız ritüel taşının ve etrafındaki cesetlerin bolluğundan sürekli etraftakileri diriltiyorum. Kaç kişiyiz ben de sayamıyorum artık. Yeni cesetler bulduğumuzda oyunu 24 saat ileri sarıp ritüel taşıyla tekrar diriltiyorum. Ve bildiğiniz ordumuz oluyor. Üstelik gittikçe büyüyor. Game of Thrones'daki Akgezenler gibi olduk. Sayemizde artık fırtına pelerini ve imparatorluk askerleri omuz omuza bir amaç uğruna, bizim amacımız neyse o amaç uğruna savaşıyorlar. Tek kötü yanı bunları istediğimiz yere götüremiyoruz. Oldukları yere yıkılıyorlar hızlı seyahat attığımızda. Ve bizi oyun başındaki yalnızlığımıza terk ediyorlar.
Ölüleri ben dirilttim, mezarlarını ben kazdım.
Ne yapacaksın? Beni mi gömeceksin? <laughs>
Video bu kadardı. Bildiğim bilmediğim her şeyi anlattım. İzlediğiniz, eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Haftaya Cuma saat 5'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kemal Gül, İlhan Tokel, Umut, TTS, Vasader, Zaracan, Okay Kaya, Eleanor Tokel, HO, Esenlikler, Resulyan, Fatih Cetres, M. Seyit Bulat, Metehan Çetin, Arda, Beril M762, Alpendas, Eyze, Kaan, Safa SHC, Cem YTKN, Tuna Bulut, Batuhan Yiğitşen, İlke, Maskülen, YSG Bilişim Sunucu Hizmetleri, Dayscream ve Laid Off başta olmak üzere tüm katıl abonelerime destekleri için bir bir teşekkür ederim.